Arkadaşlar merhaba.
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 Hadi devam. Şimdi ben Tuğrul'a burada yardım ediyordum. Tuğrul'a ben burada çok güzel şeyler yapacağım. Sözünü de verdik. Verdiğimiz sözü de tutmakla.
Ya kim basıyor şunu?
Tamam. Tuğrul, şimdi sana ne lazım biliyor musun?
Evet.
Niye, <laughs>
Sana
Ne lazım?
niye basıyorsun?
bol bol şey lazım. Kum.
Ne?
Tehdit ediyor. Kılıçla geliyor bir de ya. Allah.
Git.
Kumu nereden bulabiliyoruz?
Nereden mi bulabiliyoruz? Deniz kenarından toplayacaksın.
Nerede? Tamam, deniz kenarına doğru gidiyorum ben.
Aynen.
Lan ne oluyor? Biri birine vurdu.
Lan buğdayımı çaldı. Bak bozarak gidiyor bir de. Ertuğrul abi.
Talha taş var mı?
Ne?
Tarlanın üstünden geçme.
He.
Tarlanın üstünden geçme, bozuyorsun.
Aa, burası olmaz. Geldim.
Benim de bir tık garip oluyor ama olacak.
Kum. Burada kum yok. Ben bir yere geldim.
Oo. Taş bakalım.
Bak kim var?
Tahta taş. Tamam, şuradan taş toplayalım. Aa, bunlar merdiven. Bunlar fazla gelmesine gerek yok. Kırık taş. İki tane şunu. Tamam, taş aldım. Kum varsa kum getirebilir misiniz?
Bizde kum yok abi.
Ben nereye düştüm?
Maalesef.
<laughs> Yusuf toplarım mı?
Oğlum.
Toplarsan iyi olur. Toplarsan iyi olur.
Dur abi görmez. Kaç. Ne madem vuruyor?
Orada maden yok Yusuf. Orası Tuğrul'un şeyi.
Ha, ha, isterim.
Orası Tuğrul'un paralimpik havuzu.
Niye herkes mağaraların içine yapmış ya?
Ya konsept öyle beğendik bu sefer. Bu sefer farklı bir şey yaptık. Lan ben düştüm. Ben burada nasıl çıkacağım?
Çok sıkıntı bir yer orası ya.
Abi bir şey değil mi? Gerçekten kaldım içinde ha.
Az geç.
Ha?
Şunu geç abi.
Vallahi.
Bence var ya bu kadar tarla yeter ya gibi.
Aa.
Yetmez mi?
Yetmez. Oğlum daha da büyütelim işte ne fark ediyor?
Allah açlık çekiyoruz, haberin olsun.
Ama ya.
Abi nasıl?
Bunların hepsi büyüyünce zaten Allah.
Yusuf, bu arada Tuğrul sen boğuldun mu?
Buldum. Almaya gidiyorum eşyalarımı geri. Mami benle gel.
<laughs> Emir veriyor.
Mami.
Aşağıdaki şeyler niye büyümedi ya? Şunları başka yere alsam mı?
Üstünlük belirtisi benle gel.
Mami.
Verirsin.
Gerçekten.
Ne?
He, geliyorum bir dakika.
Lan lan.
Allah real life'da yakalarsa <laughs> aynı cesareti göstermeni beklerim Mami.
<laughs>
Ali abi senin burada ne işin var ya?
Aa bir tanesi. O, abi neredesin ya? Kayboldu adam. Çocuk. Nerede acaba?
Ali abimle yan yanayız.
Tam Talha nerede olduğunu bilmiyorum ki senin nerede olduğunu bile.
Sana benim eşyalar buraya yayılmış.
<laughs>
Yok.
Şimdi geçen bölümde takipçimden bana bir şey gelmişti. Abi demişti şöyle yaparsan suyun sınırsız olur demişti. Şimdi onu deneyeceğim. Şimdi şuraya bir koyduk. Şimdi olursa ne mutlu bize. Şimdi şunu al. Galiba benim
Masa takipçiydim.
Muhammed burada bir
Abi Ertuğrul abi şurada arkanda.
fışkiyedek suyum da sınırsız.
ne?
Suyun altına gitti ya. Allah kahretmesin dur.
Ne lan?
Şunlar. Bak gel.
Bırak bırak kalsın. Sende kalsın, sıkıntı yok. Şimdi Muhammed.
Heh.
Bak suyun altında görüyor musun? Kum var bir sürü.
Evet.
Kum getirin.
Bunu neyle alıyoruz?
Muhammed bana kum getirin. Kürekle.
Kürekle.
Kuyumu böyle aldım. Bunu böyle koydum.
Mami.
Alıp kırıyoruz Muhammed.
Mami.
Efendim.
Bana kürek kum toplayın, böyle 3-4 stek getirin.
3-4 tek yoktur ki burada. Bir de benim yüzeye çıkmam. Allah.
Olanı getirin işte.
Abi çok suyun altında kalma. Nefesin gidiyor bu arada, boğuluyorsun.
Bizim boğuluyor.
Buraya çıkman lazım Muhammed.
Karakterine bir şey olmaz ama nefesim boğulabilir.
Ah bana.
Biliyorsun işte.
Türkçe konuşabilsen neler anlatacak.
Ya Muhammed'in sıkıntısı sıfır dili olması. Milletin 2-3 dili oluyor, yabancı dil falan. Muhammed sıfır dil. Türkçesi de yok.
Ben Türkçe bile görmüyorum abi ya okulda.
Muhammed şey görüyor, ağaç dili ve edebiyat. <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Ben ağaçların dilini anlıyorum böyle guluk guluk.
<laughs>
<laughs>
Ağaçtan nasıl ses çıkıyor? De yap bakayım.
Sen anlamazsın onu. Sadece otlar.
O ses ağaçtan çıkmıyordur oğlum, dikkat edin, dersi iyi dinleyin bak.
Kulüp kulüp.
Guluk guluk sesi başka bir şey de var.
Abi bu kilmiş lan.
O sizin herkes var. Ya.
Tuğrul sana çok güzel bir kıyam var. Geldiğinde göreceksin.
Abi benim ev çok böyle bir tık garip olacak. İkinci katta yapıyorum çünkü şimdi.
Ya sen zaten ne yaptın bilmiyorum. 5 bölümdür senin evi diziyoruz. Ben anlamadım gitti ya.
<laughs>
Adam 3 bölümdür şeyini.
Harbiden ya. Ne kadar uyuşuksunuz ya.
Biraz.
Oy seni. Değil mi? İdam edeceğim ben seni.
Muhtarı sen nesin?
Ya Muhammed'in konuştuğuna bakma. Muhammed ev yapmadı. Telhamin gitti hazır eve çöktü ya.
<laughs>
Abi ben <laughs> ev yapmasam olur mu dedi.
Aynen, aynen, aynen. <laughs> Ali abime sor kim dekore etmiş. Gerçi ikimiz ettik de neyse. <laughs>
Aha bir de evi üstleniyor artık.
Oğlum
Adam o kadar yabanileşmiş ki.
bak bak. Bak.
Ali abi, alo.
Ben dedim tarlaya bunu evine alma, yarın bir gün daha beter olur bu.
Mesela
Ay yok abi dedi, çocuğa dedi yardım edin. Ah işte. Abi sözü dinlememenin cezasını çekiyor şu an.
İkinci katı yapacağım ama güzel olacak. Vallahi değecek ha. Emin ol yani.
Oğlum ağacım bitmiş. Bütün ağacımı sana vermişim lan Yusuf.
<laughs> Yetmedi biliyor musun?
Ha? Yetmedi, yetmedi diyorsun da bütün ağacımı sana verdiğim için ben bir şey yapamıyorum şu an.
Yetmiyor galiba.
Meli abi. Meli abi.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Valla Tuğrul'a kıyak yapıyorum şu an.
Bende 51 tane oldu, geliyorum bak bak.
Gel. Gel hemen benim evdeki fırına at. Bir de gelirken huş ağacı getirir misin bana?
Aa, şacı. <laughs> Ben şey gibi oldu. Selamünaleyküm abi.
Çağrı.
Altın ne kadar? <laughs> O adam gibi oldum var ya.
Ay, hayırlı işler abi.
Altın ne kadar abi?
Şunu şöyle at, şunu at, şunu at. Oo pahalıymış, hayırlı işler abi.
<laughs> Kolay gelsin.
Lan yere düştüm.
Keyfi bir güzel ev yaptık adama lan.
Allah. Abi neredesin sen?
Evimin oradayım.
Bu ev bittiğinde satma imkanım var ama işte.
Şimdi ya bana biri merdiven versin.
Abi sende kömür yok.
Bana biri merdiven versin lan.
Aa bu maden fırında pişmiyormuş lan. Neyse artık yapacak bir şey yok. Koydum.
Bir şey var mı?
Şey var mı? Kömür. Satı.
Kömürden ziyade.
<laughs>
Merdiven yapsana bana. Bir de huş ağacı getirin. <laughs> Darla kayboldu biraz.
Abi bak ne yapıyorum biliyor musun? Allah lan ne oluyor?
Ya abi suyun kenarında bir yerde miydin?
Ulan Mami, ulan Mami, ulan Mami.
Abi F3'e bas. X, Y, Z'yi neyse ya boş anlatılsa kadar. Geçer zaten.
Mami sadece ben görüyorum Mami.
Ne tarafta Yusuf? Bana yakın mı?
Hey.
Oğlum kafam karıştı. Bu burada bu zaman.
Yusuf bu evin merdiveni yok.
Yusuf. Yusuf.
Mami sen çok sorguluyorsun ha. Efendim Ertuğrul abi.
Ali abim bana yakın mı? Benim tarafımda bir yerde mi?
Biz ne bilek abi.
Bilmiyorum ki ben nerede olduğumu da bilmiyorum.
Talha kum arıyordu herhalde beyler en son. Öyle biz onunla bir diyalog gerçekleştirdiydik. Kum bakacaktı.
Sen kurursun.
Hani
Abi döndüğün yerden geri gel. <laughs> Arkanı ver.
adam
Ben de kum topladım.
o zaten sana topladı. Sana çalışıyoruz şu an.
Anlamıyorum.
Ben Talha abimi gördüm de ondan sonra ne tarafa gitti? Ben onu şey yapamadım.
Hiç çalışmıyorsun lan ya. Her şey beleş.
Mami Map'te geziyor free.
Aynen kardeşim.
Kafasına göre. Öyle. Canısı.
Başka bir şey söyleyeceğim de.
Kafasına göre adam.
Talha abimi arıyorum diye ben de kayboldum galiba.
Ya arkadaşım.
Bu da keyfi bir adam.
Ya bundan zevk al. <laughs>
Aramaya gönderdiğimiz adam da kaybediyor. O da garip.
Daha bir kişi daha giderse köyde adam <laughs> kalmayacak.
<laughs>
Aramaya gideyim mi abi? <laughs>
Oğlum Allah Allah. Burayı ha.
Benim burada kırmızı ağaç falan var.
Kırmızı ağaç mı?
Kırmızı ağaç mı?
Kırmızı ağaç mı varmış oyunda?
Ona sırtını verdi. Ona sırtını
Abi yerden
Yani
ver dümdüz gel.
çalı gibi bir şey mi?
ağaç ya.
Ağaç.
Bayağı ağaç yani.
Beyaz gövdeli.
Mantar lan.
Figa falan mı acaba?
Mantar mantar.
Mantar mantar. Ananın aha. Lan bu ne? Ana.
Aa ben su buldum burada.
Allah.
Suyla işim yok.
Eşek at buldum.
Köye gelsen.
Köye gelmeye çalış.
Eşek at buldum.
Ali abi seni buldum galiba.
<laughs> Abi seni buldum galiba.
<laughs> Eşek.
<laughs>
Terbiyesiz ya.
He, köye gelmiş.
Ben burada ben burada videoyu bitireyim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Sonu hiç güzel olmayacak.
Görüşürüz.